İstanbul'da ikamet izni alan yabancılar adres kayıtlarını nereye nasıl yaptıracak? Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, İstanbul'da yaşayan yabancıların adres kayıt işlemlerinde yakın zamanda önemli bir değişiklik oldu. Şöyle ki eskiden biliyorsunuz adres kaydınızı sadece nüfus idarelerine gidip yaptırıyordunuz. Bundan böyle İstanbul nüfus idarelerinde adres kayıt işlemi yapılmayacak. Onun yerine göç idaresine giderek adres kaydı yaptırabileceksiniz. İkamet izni kartınız elinize geçer geçmez yirmi iş günü içerisinde göç idaresine giderek adres kaydınızı mutlaka yaptırın. Adres kaydınızı size verilen süre içerisinde yaptırmazsanız idari para cezası ödeyebileceğiniz gibi ikamet izniniz iptal dahi edilebilir. Lütfen bunu önemseyin. İkamet izni kartımı nasıl olsa aldım, üç ay dört ay sonra da adres kaydımı yaptırsam olur mu diye düşünmeyin, hata yaparsınız. Bu arada da daha önce ikamet izni alıp da adres kaydı yaptırmayan yabancılar da adres kayıt işlemlerini yine göç idaresine giderek yaptırabilecek. Gerçi özellikle İstanbul Göç İdaresi'nde bu konuda bir karmaşa yaşanıyor ama yakında düzeleceğini umuyorum. Sevgili izleyenler, yakında yeni bir bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.